Kaktüs Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kaktüsler hakkında en çok merak edilen sorulardan 7 tanesini ve bunlara cevaben neler yapılması gerektiğinden bahsetmek istiyorum. Seçtiğim bu sorular bana en sık sorulan sorulardır. Eğer bu sorular dışında merak ettiğiniz sorularınız varsa bana yorum kısmından sorabilirsiniz. İlk sorumuzla başlayalım. Kaktüsü ne kadar sulamalıyım? Arkadaşlar, kaktüsler biliyorsunuz ki bünyelerinde su depolayan bitkilerdir. Haliyle çok su sevmezler. Ancak çok su sevmemesini pek çok bitki satıcısı dahil de olmak üzere bitki bakan arkadaşlarımız da yanlış anlıyorlar. Yani bunun içinde su var diye ben buna bir çay kaşığı, bir tatlı kaşığı, bir çay bardağı su veririm düşüncesinde olan çok insan var. Bu düşünce tamamen yanlıştır. Kaktüsünüzün boyu ne olursa olsun toprağa tamamen ıslanacak şekilde kaktüsünüzü sulamalısınız. Eğer kaktüsünüz tüm gün boyunca güneş görüyorsa bu kaktüs takribi olarak haftada bir kere olarak sulanması yeterli olacaktır. Bunun dışında herhangi bir sulama ihtiyacı hissetmez kaktüsünüz. Ama siz eğer ki hem güneş görmesine rağmen, açık havada durmasına rağmen çok az su verirseniz zamanla bu kaktüs verdiğiniz suyu köklerine alamayacak ve siz sürekli suladığınızı zannedeceksiniz. Ancak o kaktüs hiçbir şekilde su almayacaktır ve susuzluktan belki de ölmeye yüz tutacaktır. Bu sebeple kaktüslerinizi suya doyana kadar bol bol suluyorsunuz. Ancak yaptığınız sulama işleminden sonra altında tabağı varsa mutlaka o tabağı boşaltın, suyunu mutlaka akıtın. İkinci sorumuz, deliksiz saksıya kaktüs ekilir mi? Arkadaşlar, bu soruya kesinlikle evet veya kesinlikle hayır diyemiyorum. Çünkü aslında bu biraz da sizin bakma ve sulama tarzınıza göre değişiklik gösterebilir. Eğer sulama konusunda kendinize güveniyorsanız ve bitki bakımı konusunda da profesyonelseniz çok rahat bir şekilde deliksiz saksıya kaktüslerinizi ekebilirsiniz. Ve eğer sulamayı da doğru bir şekilde ve dediğim gibi sulamanın düzeyini de doğru bir şekilde ayarlayabilirseniz çok rahat bir şekilde bakmaya devam edebilirsiniz. Ancak ben bu ayarı tutturamayabilirim, öldürebilirim diyorsanız kendinizi hiç riske atmamanızı ve delikli bir saksıya kaktüsünüzü ekip o şekilde bakmaya devam etmenizi öneririm. Üçüncü sorumuz ise kaktüsüm için nasıl bir toprak kullanmalıyım? Bu soru da bana çok sık geliyor. Özellikle toprak değişimlerinde yeni bir kaktüs aldığımda ya da kaktüsümün toprağını değiştirdiğimde toprağımı gören arkadaşlar bu soruyu bana çok sık soruyorlar. Ben videomda marka ismi vermekten çekinmiyorum arkadaşlar. Beybek Gübre markasının kaktüs toprağını kullanıyorum. Çok da memnunum. Yani bu zamana kadar her zaman için kaktüs toprağı olarak Beybek Gübre'nin kaktüs toprağını alıp ve kullandım. Çok da memnunum. Hiçbir şekilde kaktüslerinizde su kaynaklı, fazla sulamadan kaynaklı kök çürümesi yapmıyor. Onun için güzel, ona özel olarak güzel bir karışım yapıyorlar.
PTT AVM üzerinden veya kendi siteleri üzerinden internetten sipariş verip kullanabilirsiniz. Dördüncü soru olarak da kaktüsler kışın neden sulanmamalı? Arkadaşlar biliyorsunuz ki kaktüsler kışın kış uykusuna girerler. Hemen hemen çoğu bitkide olduğu gibi. Evimizdeki bitkiler bile bazen kış döneminde daha az sürgün vermeye, daha az yaprak çıkarmaya başlarlar. Bu sebeple kaktüsler de kışın dinlenme dönemine girdikleri için eğer siz kışın kaktüsünüzü sularsanız bu bitki dinlenme dönemine giremeyecektir. Bunun yanında dışarısı çok fazla soğuk olduğu için ve siz sürekli sulama yaptığınız zaman o soğukla beraber o sulamadan sonra bitkinizin çürüme ihtimali çok yüksektir. Sulamadan kaynaklı çürümeyi soğukla beraber bu olasılığı daha çok arttırmış oluyorsunuz. Bu sebeple hem dinlenmesi için hem de sudan kaynaklı ve soğuktan kaynaklı kök çürümesi yaşamaması için biz kış ayında kaktüsleri hiçbir şekilde sulamıyoruz. Ta ki bahar ayı gelene kadar. Beşinci soru olarak da kaktüsümün formu bozuluyor neden? Arkadaşlar kaktüslerdeki form bozukluklarının en temel nedeni, hatta belki de en tek nedeni yetersiz ışık, yetersiz güneş. Eğer siz kaktüsünüze iç mekanda ve görece karanlık bir yerde bakıyorsanız bu kaktüsünüzün hiçbir şekilde gelişme şansı yok. Yani güçlü bir şekilde büyümez. Büyür ama çok cılız bir şekilde büyür. Belki görmüşsünüzdür internette arkadaşlarınızda. Mesela alırsınız evinize bir opuntia, tavşan kulağı kaktüs. Aldığınızda çok sağlıklıdır. Ardından evinize bakarsınız ve böyle tel gibi, anten gibi yavrulamaya başlar. Bu kaktüsün yeteri kadar güneş ışığından beslenemediği, yeteri kadar gün ışığından beslenemediği anlamına gelir. Eğer kaktüsünüzün formu bozuluyorsa mutlaka o kaktüsün yerini değiştirmeniz gerekiyor. Mutlaka dış mekanda aydınlık alabileceği, havadar bir mekanda, güneş alabileceği bir mekanda konumlandırmanız gerekiyor. Varsa cılız büyüyen bir sürgünü, dalı, yaprağı, onu da budayıp çöpe atmanızı öneririm. Altıncı soru olarak da kaktüsüme nasıl çiçek açtırabilirim? Çiçek açma konusu da tamamen kış dinlenmesiyle bağlantılıdır. Kış aylarında eğer dediğim gibi, az önce bahsettiğim gibi kaktüsünüzü sulamaz ve dinlendirirseniz baharla beraber çok güzel çiçekleri açması işten bile değildir arkadaşlar. Yedinci ve son sorumuz olarak da kaktüs iç mekan mı yoksa dış mekan mı sever? Yine bu soruyu az önceki sorularım içinde bahsettim ama yine de bahsedeyim. Kaktüsler kesinlikle dış mekan bitkileridir arkadaşlar. Kaktüslere hiçbir şekilde iç mekanda bakmamalısınız. Kaktüsler olabildiğince çok fazla gün ışığından, güneş ışığından, havadar mekandan beslenmek isterler. Bu sebeple aldığınız kaktüsleri dış mekanda bakmaya devam edin. Kışın eğer eksilere düşmüyorsa yaşadığınız yer hava sıcaklığı, kışın yazın dışarıda bakabilirsiniz kaktüslerinize. Bu soruların dışında eğer sizin de aklınıza takılan, merak ettiğiniz bir şekilde cevabını bulamadığınız bir sorunuz varsa yine bana aşağıdan yorum kısmından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğeniyorsanız da videoları beğen tuşuna basabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.